Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Shiba hakkında konuşacağız. Şu sıralar Shiba videoları biraz daha artmış durumda çünkü sizleri biraz daha uyandırmaya çalışıyorum diyeyim. Çünkü ilerleyen süreçte Shibarium lansmanı var ve bunun doğrudan fiyatı etki etmesi bekleniyor. Bu sebeple eğer hani faydasını olacak arkadaşlar varsa takip etmesinde fayda var diye düşünüyorum. Bu sebeple Shiba videoları biraz daha artmış durumda. Şimdi ilk olarak Shiba'daki genel tablodan başlayacak olursak son 24 saatte Shiba'da %6.34'lük bir yükseliş görüyoruz. Bunun yanı sıra hacmine baktığımızda %88, %91 seviyelerinde yükseliş görüyoruz ve 446 milyon dolar seviyesine kadar yükselmiş durumda. Bununla birlikte market cap'ine baktığımızda ise yine burada da yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. %7.44'lük fiyatla hemen hemen doğru orantılı yükselişler görüyoruz ve 14. sırayı yer almış durumda. Şöyle genel tabloya baktığımızda Shiba'nın yaklaşık bir aydan beri orantılı bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde işte bu 4.010 seviyelerine, 4.01 dolar seviyelerine ulaştıktan sonra bir düşüş yaşadığını biliyoruz. Bitcoin sebeple sert bir düşüş yaşanmıştı. Fakat şu anda yeniden onu toparlamaya başladı ve son 7 günlük tabloya bakacak olursak yeniden 4.010 seviyelerine ulaşmaya çalışıyor. Oradan yeniden bir red yedi. İlerleyen süreçte ben yeniden oraya bir test geleceğini düşünüyorum. Bununla ilgili detayları ilerleyen videolarda paylaşacağız. Fakat şu an için genel tabloya bir bakalım dedim. Bir de Bone Coin'e dilerseniz bakalım. Bone özellikle Shibarium lansmanından sonra çok daha fazla değer kazanacak. Çünkü çok daha işlevsel bir coin haline gelecek. Bir amacı olan coin haline gelecek. Şu anda biraz daha meme coin diyebiliriz. Çünkü Shibarium lansmanından önce, Shibarium'dan önce pek bir işlevi yok. Shibarium geldikten sonra swaplerde kullanacak olan bu coin daha da değer kazanacaktır diye düşünüyorum. Yine Bone'da da aynı şeyleri söyleyebiliriz. Fakat çok daha istikrarlı bir yükseliş var. Burada çok sert düşüşler görmüyoruz. Evet, Bitcoin kaynaklı burada da düşüş yaşanmış. Fakat sonrasında yine toparlamasını bilmiş. Şöyle baktığımızda son 24 saat içerisinde Bone'da çok büyük yükselişler görmüyoruz. %1.02'lik düşüş var. Hacmine baktığımızda ise 11 milyon dolar seviyesine ulaştığını söyleyebiliriz. Bone için sadece pozitif söyleyebileceğimiz şu aşamada şu var. CoinMarketCap verilerine göre 92. sırayı almış durumda market cap açısından. Bu da şu açıdan çok önemli. Henüz Binance'de listelenmemiş olan bir coin. Bu sebeple böyle düşünecek olursak 92. sıra gayet makul olabilecek seviyeler diye düşünüyorum. Çünkü Floki'de listelenmeden önce 120-130 seviyelerinde takılıyordu yanılmıyorsam.
Binance listelemesi sonrası onda da çok daha büyük yükselişler gördük. Fakat Bone'a geldiğimiz zaman henüz listeleme bile olmadan 92. sırayı almış durumda. Binance listelemesiyle birlikte ben bunun 70 belki 60 seviyelerine kadar düşebileceğine inanıyorum. Bunu da ilerleyen süreçte tabii ki eğer fiyat artışı olursa görebiliriz. Şimdi genel tabloya baktıktan sonra dilerseniz bir de Shiba ile ilgili önemli haberlerimizi paylaşalım. İlk olarak CoinTürk'ün haberi olduğunu söyleyelim. Shiba Inu'nun ana ağ lansmanı Shibarium'un heyecan verici adımları diye başlık atmışlar. Shiba Inu baş geliştiricisi Satoshi Kusama önümüzdeki hafta Kanada'da düzenlenecek olan Blockchain Futurist Konferansı ve Ethereum Hackathon etkinliğinde Shibarium ana ağının yayınlanacağını doğruladı. Shibarium test ağı Puppynet'in yaklaşık 3 gün boyunca durdurulması ve Shibarium doğrulayıcılarının ana ağda canlı yayına geçmesi önümüzdeki hafta yakın bir lansman spekülasyonunu arttırıyor. Shibarium önümüzdeki hafta piyasaya sürülüyor. Shibarium test ağı Puppynet'te son 3 gündür blok işlemi gerçekleştirmedi. PuppyScan'e göre son blok işlemi ise 5 Ağustos'ta gerçekleşti. İlginç bir şekilde Shibarium test ağı 35 milyon işlem gerçekleştirildikten ve 17 milyonu aşan cüzdan adreslerine ulaştıktan sonra durduruldu. Burada da bir paylaşım var. Topluluğun bazı üyeleri doğrulayıcıların ana ağda canlı yayına geçmesi nedeniyle Shibarium ana ağının piyasaya sürülmesinin yakın olduğunu düşünüyor. Bu durum Shibarium ana ağ hazırlıklarının tamamlanıp tamamlanmadığını göstermese de önümüzdeki hafta olası bir lansmana işaret ediyor. Bu arada Shiba Inu yetkilisi Lucy önümüzdeki birkaç gün içinde Shibarium Mainnet sürümünün piyasaya sunulacağını doğruladı. Shiba Inu ekosistemi token yakımı sürecini başlatmaya hazırlanırken topluluk için heyecan verici haberler olduğunu söyledi. Baş geliştirici Satoshi Kusama da daha önceki bir blog yazısında Blockchain Futurist konferansında Shibarium Mainnet lansmanını doğruladı. Şöyle demişti: Shibarium'u bitirmek ve başlatmak, yaklaşan lansmanın üzerinde çalışmak ve Blockchain Futurist konferansındaki Shibarium Yaz Partisi'ni sonuçlandırmakla çok meşgulüz diye bir açıklamada bulunmuş. SHIB ve BONE yükselişi devam ediyor. SHIB fiyatı son 24 saatte %2 ve bir haftada %10 yükseldi. Fiyat şu anda 5.091 seviyelerinden işlem görüyor. 24 saatin en düşük ve en yüksek fiyatı sırasıyla 5.088 ve 5.091 915 seviyeleri. Son zamanlarda balinalar bone token biriktirmeye hazırlanmak için trilyonlarca SHIB token'ı farklı cüzdanlara taşımaya başladı. Shibarium'un gaz token'ı olan Bone fiyatı ise son 24 saat içinde %3'ten fazla yükseldi ve bir hafta içinde %9 artış gördü. Fiyat şu anda 1.66 dolardan işlem görüyor demiş. Şu anda ise 1.64 dolar seviyelerinde. Özellikle Bone'un ben ilerleyen süreçte çok daha kıymetli bir hal alacağını düşünüyorum. Tabii ki bu Shibarium lansmanı ile birlikte Shiba'da çok daha farklı ilerleyişler göreceğiz. Özellikle sürpriz yakımlar gelirse Shiba tabii ki farklı bir noktaya evrilecektir. Bununla birlikte tabii ki Bone'un da kıymeti çok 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 artacak. Az önce de bahsettiğimiz gibi bir işlevsel coin haline gelecek ve bu sayede çok daha kıymet bulacaktır diye düşünüyorum. Bizi ilgilendiren durum şu. İlerleyen süreçte evet Shibarium lansmanı tanıtılacak. Shibarium'la ilgili önemli açıklamalar var. İşte Futurist konferansında 15 Ağustos gibi Shibarium lansmanının yapılması bekleniyor önümüzdeki hafta. Fakat şöyle de bir durum var. Bu lansmanla birlikte yaklaşık yarısının arzın yakılması da planlanıyor. Yani böyle iddialar da ortaya atılmış durumda. Böyle de bir şey gerçekleşirse gerçekten Shiba topluluğu inanılmaz bir şekilde mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bununla birlikte tüm toplulukta, tüm kripto topluluğu da mutlu olacaktır. Çünkü yüklü miktarda paranın girmesinden bahsediyoruz. Shiba'ya bu kadar para girerse tüm coinlere yine belli miktarda paralar girecektir. Bu sebeple bu insanları ufak tefek heyecanlandıran önemli olaylardan bir tanesi. Aylardır Shiba topluluğu bunu bekliyor. Bununla birlikte tabii ki Shiba'da bir fiyat artışının beklendiğini söylemek çok mantıksız olmaz diye düşünüyorum. Bununla birlikte zaten Bone'un da aynı şekilde o kadar olmasa da, Shiba kadar olmasa da değer kazanacağını ben düşünüyorum. Shiba için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi yani çok önemli bir ilerleyiş içerisinde gerçekten tüm kripto ağını aslında ilgilendiren bir durum. Zincir yükseltmesi ve bu sayede de aslında meme coinlere yeni bir çığır açan coin haline gelecek. Daha meme coin'den artık çok daha işlevsel bir coin haline gelecek ve bu da tüm yatırımcıları ilgilendiren bir durum diye düşünüyorum. Shiba için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. İlerleyen süreçte Shiba ile ilgili bazı fiyat analizlerimiz de olacak. Eğer onları kaçırmak istemiyorsanız kanalımızı yakından takip edebilirsiniz. Dediğim gibi Shiba için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu Shiba veya herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.